Evet, herkese selamlar. Ee, kendimi gizliyorum çünkü konuşacağımız konu e, kazinolarla ilgili olan konular. E, kimseye oynamama tavsiyesi vereceğim. Kendi yaşadıklarımı anlatacağım. E, her insanda olduğu gibi e, belli kusurlarımız var. Benim de bir kusurum e, kumar oynamam. E, kanalımı o yüzden açtım. İnsanlara e, yaşadıklarımı biraz aksettirip, aktarıp e, onların bu illetten, bu pislik şeyden kurtulmalarını e, tavsiye vermek veya o kurtulmalarını şevke getirmek. Evet, e, tabii kumar oynayan insanlara e, salak gözüyle bakılıyor. Biz de biliyoruz, biz de görüyoruz e, çoğu şeyi. Görmemize rağmen devam ediyoruz ama insanların, insanlığın e, özüdür kusur. Bu kusurlarla devam ettik. on beş yıllık, belki on yedi yıllık bilmiyorum, tam saymadım. Ee, kumarbazım. Kumarı online değil ama yerinde oynadım. Online oynadığım zamanlar da oldu tabii ama eski zamanlarda kaldı. Genellikle e, yerinde, canlı masalarda oynadım. Tabii canlı masalarda oynarken sizin için oluşturulan tehditler, e, kazinolar, oteller tarafından oluşturulan tehditleri anlatacağım. Yaşadıklarımı anlatacağım. Yaşadığım kötü şeyleri anlatacağım. İnsanları anlatacağım. Etrafımda gördüğüm insanların yaşadıklarını anlatacağım. Gördüklerimi, e, bunlardan ders, kendimin ders çıkartmadığını varsayarak sizin ders çıkartmanızı tavsiye edeceğim. Ben de bu illetten kurtulmaya çalışıyorum şu dönemde. Yeşilay'dan yardım alıyorum. E, ayrıca psikiyatri ve psikolog desteklerinde ve arkadaşlarımın destekleriyle ayakta kalmaya çalışıyorum. Tabii canım çok yandı. Çok eğlenceli zamanlarım olduysa da canım çok yandığı zamanlar çok oldu. O eğlenceli zamanların bir anlamı kalmıyor. Çünkü zaten o eğlence sayesinde sizi, size tuzak kuruluyor. Evet, kanalım bunlarla ilgili olacak. Her şeyi A'dan Z'ye bütün temel noktalarıyla anlatacağım, aksettireceğim size. Gördüğüm kadarıyla internette bir sürü insan var. Ee, online'dan canı yanan. Ee, ben biraz daha canlı kumarbazlığı, e, nasıl can yaktığını, nasıl illet bir şey olduğunu, nasıl kötü bir şey olduğunu, nasıl ocaklar yıkabileceğini size temel noktalarıyla anlatmaya çalışacağım.
Dediğim gibi herkes gibi insanız. Herkesin bir kusuru var. Biz de en lanet kusura sahibiz. Açık bir alanda anlatmaya çalışacağım. Kapalı ortamlarda kalmayalım diye. Dediğim gibi kanalım bu şekilde aktif olmaya çalışacak. Bu şekilde aktif kalmaya çalışacak. Öyle. Teşekkür ediyorum şimdilik.